Bir telefon nasıl bir Wifi modem yapılır onu göstermek istiyorum. Yani telefonun interneti nasıl paylaşılır. İki yoldan da göstereceğim. Öncelikle şifrelerini falan öğrenmek için uzun yoldan göstermek istiyorum. Menüye giriyoruz. Menüden ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara tıkladık. Genelde bu şekilde bir ekran çıkıyor. Fakat bu şekilde çıkmazsa taşınabilir Wifi veya hotspot şeklinde bir yazı bulmamız gerekiyor. Buradan diğere tıkladım. Şimdi aşağı iniyorum. Evet, internet paylaşımı ve taşınabilir hotspot şeklinde çıktı. Ona tıklıyorum. Buradan taşınabilir Wifi hotspot yazıyor. Yandaki sekmeden açıyorum. Evet, şu an açıldı. Hemen altında ayarları var. Ona yapılandır var. Wifi genel ayarlarını yapılandır. sekiz adet karakter istiyor parolası. Şimdi bir de kısa yolunu göstermek istiyorum. Kısa yol ise ana ekrandan hemen telefonumuzu üstten aşağıya bastırıp çekiyoruz. Bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Ve burada bakın hotspot yazıyor. Buna bastığımız zaman açılıyor. Bu şekilde yoksa yukarıda seçme bölümü var. Ayarlar bölümü var. Yanda bulup direkt ekrana sürüklüyoruz bu şekilde. Üstüne basılı tutarak bu şekilde ekrana getirebilirsiniz.